Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim adım Eslem. Bugün sizlerle birlikte portakallı kek yapacağız. Şimdi malzemelerimizi sayalım. 3 yumurtamız, bir bardak şekerimiz, portakal kabuğumuz rendesi, yağımız, 2 parmak eksik olmasına dikkat edeceğiz. Sütümüz, şeker vanilyamız, yumurta kokusu gelmemesi için kabartma tozumuz, unumuz. Şimdi geriye kalan malzemelerimizi dökelim. Yağımız, un, sütümüz, unumuz, kabartma tozumuz, şeker vanilyamız. Şimdi onları dökelim. Şimdi güzelce çırpalım. Şimdi arkadaşlar tereyağıyla kek kalıbımızı yağladık. Eğer kekimiz çıkmayacak diye korkuyorsanız biraz un serpeceğiz. Şimdi kek kalıbımıza koyalım. Şöyle koyalım şöyle. Şimdi arkadaşlar fırınımıza koyalım. Alt üst dereceye getirelim. 175 dereceye verelim. 35 dakika pişecek.
Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Şimdi tadına bakalım. Çok güzel olmuş. Süt de bir başka olur. Gerçekten kekimiz çok güzel olmuş. Süt de bir başka oluyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.